Propolis nedir? Faydaları nelerdir? Salgın döneminde viral enfeksiyonlarda propolisin etkisi nedir? Virüslerin akciğere tutunmasını engelleyici etkisi var mıdır? Polen ve arı ekmeği nedir? Arı ürünleri ve faydalarını gıda yüksek mühendisi Aslı Elif Tanuğur Samancı anlatacak. Az sonra.
İyi ki varsın tüm hızıyla devam ediyor. Konuğumuz Gıda Yüksek Mühendisi Aslı Elif Tanuğur Samancı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Son zamanlarda özellikle annelerin diyelim, çünkü yani ben de kullanıyorum ama annelerin çok tercih ettiği propolisten bahsedeceğiz. Öncelikle biz sizi tanıyalım, daha sonra propolisi konuşalım birlikte.
Tabii seve seve. Ben gıda yüksek mühendisiyim. Uzun yıllardır arı ürünleri, propolis, arı sütü, polen, bal bu konularla ilgili araştırmalar yapıyorum. Aynı zamanda da bir anneyim. Beni propolisle tanıştıran şey aslında anneliğim oldu. İsterseniz kısaca bahsedeyim.
Tabii, buyurun.
Ben de aslında akademik anlamda zaten bal çalışıyordum. Yüksek lisansım bal üzerine. Ama 2010 yılına kadar propolisle tanışmamıştım. İlk evladım 11 aylıktan itibaren çok sık ateşlenmeye başladı. Bu arada annem pediatrist, babam hekim. Buna rağmen hani çare bulamıyoruz. Beslenmesine çok dikkat ediyoruz. Herhalde genetik bir bağışıklık zayıflığı sorunu. 11 aylıktan itibaren çok sık ateşlenmeye başladı. Şöyle söyleyeyim, 10 günde bir 40 dereceye varan bir ateş ve böyle bu sürekli 5 sene boyunca devam etti. Ateş ancak antibiyotikle düşüyor fakat antibiyotik kestiğimizde bir hafta 10 gün sonra tekrar yükseliyor. Böyle bir tablo. 5 yaşında tabii çok yoğun antibiyotik kullanmanın verdiği bir sonuç. Aynı zamanda da bağışıklığının zayıf olması nedeniyle başka bir hastalık baş gösterdi. Henoch-Schönlein vaskülit diye, bilmiyorum hiç duydunuz mu?
Hiç duymadım.
Ben de o zamana kadar hiç duymamıştım. Bir çeşit iç kanama, vücut kendi yapıyor. Bir çeşit otoimmün hastalık. Yani bağışıklık sisteminin aslında artık bir reaksiyonu gibi düşünebilirsiniz. Kan damar dışına sızıyor kendi kendine ve cilt altında toplanıyor. Gerçekten çok korkutucu bir tablo. İç organlarda olduğunda çok tehlikeli olabiliyor ve sadece 5 yaşındaydı. Biz doktor doktor teşhisi için dolaşıp en son doktorumuz dedi ki bu vaskülittir, bu artık bağışıklık sisteminin bir reaksiyonudur. Bu yaşanan enfeksiyon ve yoğun ilaç kullanımına. İlacı yok, tedavisi yok. Biraz şu anki yaşadığımız dünyanın yaşadığı duruma benziyor aslında benim o zaman yaşadıklarım.
Tedavi yok, ilaç yok. Tek çare var, bağışıklığı güçlendireceğiz dedi. Hocam dedim ben zaten gerekli gıda mühendisi olarak aşırı dikkat ediyorum çocuğumun beslenmesine, hani çok doğal besliyorum. Propolis arı sütü niye vermiyorsun dedi. Hani biliyor benim arı ürünleriyle çalıştığımı, eşim de arıcılık uzmanı, ziraat mühendisi. Niye siz dedi çocuğa propolis vermiyorsunuz? Hocam dedim Türkiye'de üretilmiyor ki, yurt dışından geliyor. 2010 yılındaydı bunlar. Ve o gelen madde de propolis değil. Adı propolis. Analiz ettiğimizde etken maddeleri içermiyor. Maalesef Çinliler bütün dünyaya içine böyle katkı maddelerle çoğaltılmış, boyar maddelerle taklit edilmiş propolis adıyla bir şey satıyorlar. Ama propolisle alakası yok, onu güvenip veremiyorum dedim. Peki dedi sen niye kendin o zaman üretmiyorsun? Hani siz kendi çocuğunuz için o zaman yapın dedi. O zaman bir arıcıdan rica ettik. Sağ olsun bizim için üretti. Propolisin ham hali bu şekilde bana geldi. Bakın böyle taş gibi sert, bal mumuyla karışık halde. Tabii bu şekilde sindirilmesi ve tüketimi mümkün değil. Yani kovandan elde ettiğimizde propolis bal mumuyla karışmış oluyor. Bal mumunu da vücudumuz sindiremiyor. Biliyorsunuz bal mumu aslında arıların evidir. Arılar oraya kendi gıdasını bırakır, yavrusunu koyar. Bal mumunu arı da tüketmiyor. Dolayısıyla bu propolisin bal mumundan ayrıştırılıp özütlenmesi ve damla formuna getirilmesi gerekiyor ki vücudumuz sindirebilsin. Bu işlemi kendim laboratuvarımda literatürden bakarak o zaman kaynakları taradık. Bu forma getirdim, damla formuna. Bakın bunun içerisinde hiç bal mumu yok. Bu artık saf propolisin fenolik ve flavonoidleri, yani vücudumuza yarayışlı olan sindirebildiği kısmı. Bunu bu şekilde çocuğuma vermeye başladım. Yaklaşık 6 ayın sonunda propolis kullandık. Yanı sıra da arı sütü hambala karışık olarak. Şurada da hamballa arı sütü karışımı var. Kapağını açabilirsem. Arı sütü de anne sütü gibi düşünün. Arıların yavrularını beslemek için vücutlarından salgıladıkları bir süt. İçerisinde çok değerli besin öğeleri var. Çok az miktarda bile tüketilse gerçekten insan vücudunda fonksiyonel etkilerini görebiliyorsunuz. İkisinin de, arı sütünün de propolisin de en önemli etkisi bağışıklığı güçlendirmesi. Bilimsel yayınlarda gösterilmiş. Propolis ve arı sütünü bu şekilde vermeye başladıktan sonra normalde immünoglobulinlerini ölçtü hocamız. O zaman olması gereken yaşıtlarının yarısı immünoglobulinlerinin seviyesi 400. Rakamın 800'ün üstünde olması lazım. Biz her ay kandan immünoglobulinleri izleyerek yavaş yavaş o bağışıklık hücrelerinin sayısının arttığını gözlemledik. 800'ü geçti ve tamamen düzeldi evladım. Yani hem o bahsettiğimiz bu Henoch-Schönlein vaskülit probleminden kurtulduk. Kanın damar dışına sızması durumundan. Hem de ateşlenme problemi de düzeldi.
Bu süreçte de ilaç vermedi çünkü ilaçlar daha da tetikliyordu. Sadece çok düşük doz bir kortizon en başlangıçta birinci ayda verdi. Onun dışında bu şekilde düzeldi. Şimdi tabii bu şifayı görünce ben de bu doğal gıdalara aşık oldum. Ömrümü bu ürünlere adadım diyelim. Arının ürünlerine, doğanın şifasına adadım.
Ne güzel de yapmışsınız.
Bugün de bunları anlatacağız.
Evet, inşallah. Peki salgın dönemde, yani şu süreçte hepimiz bir panik içerisindeyiz. Özellikle dediğim gibi anneler, ama kendimiz adına da tabii bunun önlemlerini almaya çalışıyoruz. Bağışıklığımızı yükseltmek için elimizden geleni yapıyoruz. Bu konuda propolisin etkisi nedir?
Şimdi salgın döneminde gerçekten çok önemli oldu o bağışıklığı doğal olarak güçlendiren gıdalar. Bunların en başında da propolis geliyor. Aslında propolis ne? Arıların bitkilerin yaprak sap tomurcuklarından topladığı reçinemsi maddeler. Peki arılar bunu ne yapıyor? Kovanda her petek gözünün içine kaplıyorlar. Ondan sonra üzerine yavrularını, ballarını, polenlerini bırakıyorlar. Böylece orayı steril ediyorlar. Yani virüs, bakteri, mantar gelişemiyor propolisin olduğu ortamda. O nedenle propolis aslında kovanın ön koruyucusu. Pro ön demek, polis de şehri koruyan demek. Latince bir kelime aslında. Ama anlam olarak da çok doğru. Arılar kovanda bahsettiğim gibi evlerini önce propolisle steril ediyorlar, temizliyorlar. Nasıl ki yeni bir eve taşındınız, evinizi boyar temizler sonra yerleşirsiniz. Aynı öyle düşünün. Ondan sonra evlerini kullanıyorlar. Propolis kovanda olduğu için arıların yavrusu sağlıklı bir şekilde gelişiyor ve gıdası da bozulmadan olgunlaşıyor. Yazın kovanın iç sıcaklığı çok yüksek, 40-45 derecelerde o bal bozulmadan olgunlaşıyor propolis sayesinde. Polenler bozulmadan olgunlaşıyor. Yani bu çok önemli bir propolis kovan için çok önemli bir gıda maddesi. Hatta her kovan deliğinin önüne arılar propolis sürer, oraya basıp içeriye girer. Yani evine girmeden önce kendini steril ederler. Dolayısıyla doğada böyle bir şifa var. Özelliği nedir? İçeriğinde ne var? Fenolik flavonoidler, çok güçlü antioksidan maddeler var. Aslında bu antioksidan maddeler bir tek propoliste yok. Doğadaki bütün yeşil yapraklı sebzelerde, bütün koyu renkli meyvelerde, işte tam tahıllarda, baharatlarda, bitki çaylarında, zencefil, zerdeçal, soğan, sarımsak gibi gıdalarda da var. Yani benzer maddeler. Ama propolisin farkı şu, propoliste çok yoğun olarak bulunuyorlar. Dünyanın en antioksidan açısından en zengin gıda maddesi propolis. Nardan bile 80 kat daha fazla antioksidan maddeler içeriyor. Bu antioksidanlar da vücudu bir detoks gibi Bakterilerden, virüslerden, zararlı bozulmuş hücrelerden, hücre atıklarından temizliyor. Yani propolisi tükettiğinizde vücudunuzdaki bozulmuş hücreler, bozuk hücreler, hücre atıkları, zararlı bakteriler ya da virüsler ya da mantarlar vücuttan uzaklaştırılıyor. Dolayısıyla propolisin şu salgın döneminde bu anlamda çok faydası var. Aynı zamanda da tabii ki kalan hücreler, yani bozulmuş hücreleri vücuttan attığı için kalan hücreler daha sağlıklı ve zinde olduğu için de zamanla bağışıklığı da güçlendiriyor. Ama tabii ki bir ilaç gibi düşünmemek lazım. Bu etkiler bir günde iki günde değil, düzenli tüketimde. Yani belli bir süre bağışıklığı zayıf kişilerin özellikle en azından 3-6 ay düzenli kullanması gerekiyor ki bağışıklık sistemlerindeki bu değişimi görebilsinler. Ama dediğim gibi mutlaka özütlenerek, bu damla formu mesela, bu sıvı gıdalara katılabilen suda çözünebilir damla formu 10 damla kadar çocuklara, 20 damla kadar yetişkinlere günlük vermek lazım.
Biz de kullanıyoruz, evet.
Şifa olsun.
Bu arada yani bunun için, bunları kullanmak için hasta olmak ya da olmamak önemli değil, değil mi? Yani belki vücudumuzda bilmediğimiz bir rahatsızlığımız var ve farkında olmadan belki de bununla tedavi edilebilecek aslında.
Tedavi edilecek demek doğru değil tam olarak.
Destek olacak diyelim.
Desteklemek doğru, evet. Çünkü gıdalar hiçbir zaman ilaç değil.
Evet. Evet.
Gıdalar hiçbir hastalığı doğrudan tedavi etmez. Ama şu anda ne anlaşıldı? Gıdaların bağışıklığımız için ne kadar önemli olduğu anlaşıldı. Yani bağışıklık sistemimizi güçlü tutmak istiyorsak gıdalarımız, neyle beslendiğimiz birinci önemde. Artı uyku, sigara içmemek, yeteri kadar su almak, 2-2,5 litre spor. Yani bütün bunları birleştirdiğimizde güçlü bir bağışıklık sistemi ve dolayısıyla da hastalıklara dirençli bir vücudumuz oluyor. Ama şu sorunuza da şöyle cevap vereyim. Yani hastayken mi kullanır? Hayır, hastayken kullanmayacağız. Çünkü antioksidan gıdalar aslında vücudumuza her gün gerekli. Ama tabii ki bir tek propolisten antioksidan almayalım. Diğer gıdalardan da alalım. Mesela meyvelerden, sebzelerden. Çünkü onlarda da farklı besin öğeleri de var. Ama aldığımız antioksidanlar yetiyor mu? Dünya Sağlık Örgütü diyor ki sağlıklı bir yetişkin, 70 kiloluk sağlıklı bir yetişkin günde 5-6 porsiyon taze meyve sebze artı 6 ila 11 porsiyon tam tahıl tüketmeli ki yeteri kadar antioksidan alsın. Şimdi günlük beslenmemizde tam tahıl ve taze meyve sebzeleri bu kadar yoğun tüketemiyoruz. O nedenle de antioksidanca zengin gıdaları beslenmemize dahil etmemiz lazım. Bunların başında propolis geliyor. O yüzden düzenli ve her gün kullanmak çok önemli. Ama her gün yüksek doz kullanmaya gerek yok. Az önce bahsettiğim gibi %10 propolis içeren bir özütten günde 10 damla çocuk için, günde 20 damla yetişkin için yeterli. Diğer gıdalardan da zaten antioksidan alıyoruz. Ama diyelim ki hasta olduk ya da bir kronik hastalığımız var. Allah korusun kanser gibi, kalp damar hastalıkları, tansiyon, diyabet gibi. O zaman vücudumuzun antioksidan ihtiyacı artıyor.
Yani enfeksiyon sırasında, bu viral enfeksiyon da olsa, bakteriyel enfeksiyon da olsa ya da kronik bir rahatsızlık sırasında vücudumuz daha fazla serbest radikal, yani hücre atığı ya da hücre çöpü üretiyor gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bunları da vücuttan atmak için normal insanlara göre daha fazla antioksidana ihtiyaç duyuyoruz. İşte o zaman kullandığımız miktarı arttırabiliriz. Yani günde 10 damla tüketiyorsak hastalık durumunda 40 damlaya, yetişkin için de 80-100 damlaya kadar hastalık süresince çıkabiliriz. Ama tekrar bağışıklığımız düzeldi, hastalıktan kurtulduk, tekrar düşük doza inmek yeterli olacaktır. Yani propolisi böyle tüketmek lazım. Bu salgın döneminde de tabii ki.
Evet, bu arada ekran başındaki seyircilerimiz sormak istediği soruları WhatsApp hattımıza yazabilirler. Peki çocuklarda nasıl kullanabiliriz? Yani çocuklar ve yetişkinlere göre değişkenlik gösteriyor propolisin.
Doz tabii ki önemli. Yani yetişkinlere biraz daha yüksek doz vermemiz gerekiyor. Çocuklara biraz daha düşük doz veriyoruz. Çocuklarımızda şimdi şu soruyu belki sormak lazım. Kimler propolis kullanamaz? Doğrudan bala alerjisi varsa kişinin ya da doğrudan propolis alerjisi varsa kullanamaz. Bunu nasıl anlıyoruz? İlk defa çocuğumuza vereceğiz. Bağışıklığını güçlendirmek istiyoruz. Doğal beslemek istiyoruz. Bilmiyoruz propolis alerjisi var mı yok mu? O zaman şunu öneriyorum. Bir kere bal tüketebiliyorsa zaten muhtemelen propolis de tüketebiliyordur. Ama bir ihtimal var. Hani propolis'e doğrudan alerjisi olma ihtimali. Şöyle bilek içi testi yapıyoruz. Çocuğumuzun ya da kendimizin bileğinin içine damlatıp bekliyoruz. Eğer bir kızarma, kaşıntı olmuyorsa burada, yani bekledik birkaç saat veya yatırdık akşam sabah kalktı. Burada bir kızarma, kaşıntı yoksa o zaman çocuğumuzun propolis'e muhtemelen alerjisi yoktur. Günde bir damlayla başlayıp yavaş yavaş günlük 10 damlalık doza çıkabiliriz. Suda çözünebilir damla kolay tüketiliyor çocuklar açısından. Suya, süte, meyve suyuna karıştırılabiliyor. Mesela sabah 5 damla, akşam 5 damla sevdiği bir gıdaya karıştırarak verebiliriz. Yetişkin için de az önce bahsettiğim gibi bunun en azından 2 katını, yani en az 20 damla tüketmek gerekiyor günlük.
Ben çok zorlanıyorum. <laughs> Az önce de bahsettiğim gibi evet birazcık acı böyle.
Tadı acı, evet. Ama onun neden acı olduğunu da anlatalım. Çünkü doğadaki fenolik flavonoidler acıdır. Propolis hiçbir şekilde şeker içermez. Kalorisi sıfırdır. Hatta diyabet hastaları kullanabilir ve tip 2 diyabette vücutta kan şekerinin dengelenmesinde yararlı olduğu da bilimsel araştırmalarda gösterilmiş. O nedenle propolisin tadını soğan gibi düşünün. Biraz acı olması normal ama sevdiğiniz bir gıdaya katabilirsiniz.
Evet.
Yoğurdunuza, sıcak olmayacak. Önemli olan arı ürünlerini ısıtmayacağız. 45 derecenin üzerindeki sıcaklıklarda arı ürünlerinin enzimleri yıkılmaya başlar. Vitaminleri, mineralleri azalmaya ve fenolikler bozulmaya başlar. O yüzden ılık veya soğuk gıdalara balımızı, polenimizi, propolisimizi katarak tüketebiliriz.
Peki şu an bir sitokin fırtınasından bahsediliyor. Bu propolisin bunu önlemesinde bir etkisi var mı?
Ben de özellikle araştırmalara baktım. Yani bu viral enfeksiyon, bu salgın çıkınca propolisle ilgili doğrudan koronavirüs türevleri, koronavirüsün eski kardeşleri SARS, MERS, HIV bunlarla yapılmış çalışmalar var mı diye baktım. Bu sitokin konusuna da baktım. Şimdi bu biliyorsunuz hani bu koronavirüs enfeksiyonunda ilerleyen tablolarda, yani virüs akciğere yerleşip orada zatürreye yol açtığında ve daha sonrasında da bu enfeksiyon bütün vücuda yayıldığında bir sitokin fırtınası, çoklu organ yetmezliği meydana geliyor ve Allah korusun vefat gerçekleşebiliyor. Dolayısıyla bu tablo gerçekten herkesi çok korkutuyor. Bunun olması çok korkutuyor. Bu noktada propolisin sitokinleri enflamasyona yol açan, yani vücutta iltihaba yol açan sitokinleri dengeleyici etkisi var mı diye araştırdım. Çalışmalar yapılmış. Mesela 2003 yılında Almanya'da yapılan bir araştırmada propolisin immünomodülatör, yani bağışıklığı dengeleyici etkisi olduğu ortaya konmuş. Enflamasyona yol açan sitokinleri azaltırken bağışıklığı güçlendirenleri arttırıyor. Dolayısıyla bir denge sağlıyor vücutta. Sitokinler biliyorsunuz hücrelerin birbirleriyle iletişimini sağlıyorlar. Aslında vücut için gerekli ama bir enflamasyon durumunda çok arttıklarında işte vücutta o istenmeyen tablo meydana geliyor. Propolisin bunu dengeleyici etkisi var. Düzenli propolis tüketiminde bu sitokin fırtınasının oluşmasını aslında beklemiyoruz.
Evet. Yani bunu da önlüyor aynı zamanda zaten bağışıklığımızı güçlendirerek.
Evet, yani yayınlarda immünoregülatör, yani bağışıklığı dengeleyici etkisi nedeniyle enflamasyona yol açan sitokinleri azalttığı gösterilmiş.
Yani şöyle mesela işte virüslerin ciğerimize tutunmasında filan o arada.
Aslında bütün antioksidanlar için geçerli bu söylediğiniz. Yani antioksidanca zengin gıdaların bu ACE2 denen bir enzime tutunarak bu virüs, koronavirüs akciğere iniyor biliyorsunuz. Şimdi aslında bu koronavirüste bizleri korkutan tablo şu. Bu virüs ciğere girip zatürreye yol açar mı? Yani çünkü en olumsuz etkisi bu. Akut solunum yetmezliğine yol açıyor ve oradan daha ağırlaşan tablolara gidiyor. Ve burada yaş sınırı da şu an tanımıyor. Yani genç, yaşlı, iyi beslenen, kronik hasta hemen hemen herkes de bu tabloya yol açabiliyor. Peki doğal antioksidan gıdaların, antioksidanca zengin gıdaların bunu önlemede faydası var mı? Yayınlar evet olduğunu gösteriyor. Burada şunu da belirteyim. Bir tek propolis değil. Soğan, sarımsak, zencefil, zerdeçal, propolis bunlardan en güçlüsü antioksidan açısından. Ama antioksidan koyu renkli meyveler, koyu yeşil yapraklı sebzeler, Bazı bitki çayları, antioksidanı zengin bitki çayları, baharatlar, yani bunların beslenmemizde her gün düzenli olması gerçekten tablonun akciğerde ağırlaşmasını engelleyebilir. Çünkü antioksidanca zengin gıdalar, propolis dediğim gibi bunların başında geliyor. ACE2 enziminin oluşmasını sağlayan bir başka enzimi azaltıyor. Dolayısıyla bu enzim, yani virüsün tutunarak akciğere girdiği bu enzim oluşmayınca ortamda ya da az oluşunca virüs akciğerde ciddi bir enfeksiyona yol açamıyor. Nasıl geçiriyor? Düzenli beslenmesi iyi olan, bağışıklığı güçlü, propolisi düzenli tüketen kişiler daha hafif semptomlarla. Yani akciğerde ciddi bir zatürreye dönen bir enfeksiyon oluşmuyor. Bunun yerine baş ağrısı, kas ağrısı, tat koku kaybı, halsizlik gibi daha hafif semptomlarla geçirebiliyor. Dolayısıyla propolisin de bu anlamda faydası olabilir. Beslenmeye dahil etmekte özellikle şu dönemde yarar var. Bir başka önemli araştırmaları da bahsetmek istiyorum viral etkisi üzerine, antiviral etkisi üzerine propolisin. Propolis biliyorsunuz bu koronavirüs zarflı bir virüs. Ve influenza mesela domuz gribi virüsü veyahut da diğer virüsler, bunları mesela SARS, HIV, MERS, bunlar da koronavirüs ailesindeki diğer kardeş virüsler diyelim. Bunlar da zarflı virüsler. Propolisin zarflı virüsler üzerine antiviral etkisiyle ilgili çok çalışma yapılmış. Hem in vitro koşullarda hem in vivo, canlıda. Yani canlı ne demek? Bunlar fare çalışması, tavşan gibi çalışma olabilir ya da insan çalışması olabilir. Ve şu gösterilmiş. In vitro koşullarda bu virüsler çoğaltıldığında, propolis bunların üzerine uygulandığında bu virüslerin çoğalmasını propolis engelliyor. Zarflı virüslerin zarf yapısını bozuyor. Dolayısıyla virüs çoğalarak ortamda enfeksiyona yol açamıyor. Dolayısıyla propolisi düzenli tüketen kişilerde virüsler sistemik bir enfeksiyona yol açamayabilir. Ama bunu dediğim gibi şu anda henüz çok yeni bir konu. Bunlar için de ekstra araştırmalar lazım. Ama düzenli tüketmekte yarar var. Dediğim gibi bunun yanı sıra beslenmenizdeki diğer gıdalar da çok önemli. Viral enfeksiyonlarda enfeksiyonu zorlaştıran şey çok şeker tüketimi, mesela rafine şeker tüketimi. Bunu yapmamak lazım. Rafine yağ, işte katkı maddeleriyle çoğaltılmış gıdalar, bunları beslenmeden çıkarmak lazım. Çünkü vücut bunları sindirmekle uğraşırken bu sefer enfeksiyonla uğraşamıyor. Vücudun enfeksiyonla uğraşmasını kolaylaştıran gıdaları, propolisi, arı sütünü, hambalı, poleni, soğanı, sarımsağı, zencefili, zerdeçalı beslenmeye bolca dahil etmek lazım.
Evet. Bu arada ekran başındaki seyircilerimiz WhatsApp hattımızdan bize ulaşabilir, sorularınızı sorabilirsiniz.
Peki önünüzde gördüğümüz şeyler nelerdir?
Aslında birazcık onlardan da bahsedeyim. Hep propolis özelinde konuştuk.
Evet.
Şimdi arı sütünden çok kısaca bahsettim ama biraz daha bahsetmek istiyorum. Şimdi arı sütü aslında bahsettik. Arıların yavrularını beslemek için vücutlarından salgıladıkları bir süt. Arı sütünün içeriğinde 10-hidroksidekonoik asit ve royalaktin gibi bazı özel proteinler ve organik asitler var. Bunlar doğal olarak başka hiçbir gıdada bulunmuyor. O nedenle arı sütü diğer gıdalardan ayrışıyor. Normalde arılar doğduklarında hepsi aynı genetik özelliklerde dünyaya geliyorlar. Bir ana arıdan meydana geldikleri için. Ama arılar kovanda yavru arıların büyük bir kısmını 3 gün arı sütüyle besliyorlar. Bir tane arıyı hayatı boyunca arı sütüyle besliyorlar. O arı diğer arılardan 2 kat fazla gelişiyor. 30 kat daha uzun yaşıyor. Bir arının ömrü sadece 45 gün. Ama ana arının ömrü, hayatı boyunca arı sütüyle beslenen ana arının ömrü 7-8 yıla kadar uzayabiliyor. Ve 2000 yumurta bırakıyor her gün arı sütü sayesinde ana arı. Kovanda arı varlığının devamını sağlıyor. Yani bir nevi süper arıya dönüşüyor diyelim. Arı sütü farkı nedeniyle bu meydana geliyor. Dolayısıyla biz de tükettiğimizde arı sütü de biz de benzer etkileri görüyoruz. En sevdiğim etkilerinden bir tanesi kolajen sentezini arttırması. Dolayısıyla düzenli arı sütü tüketenlerde hem mesela çocuklarda daha iyi bir büyüme gelişme gözlemleniyor. Öğrenme kapasiteleri artıyor. Yetişkinlerde de bu günlük enerji ve zindelik için hani bazen çok yorgun oluyoruz, zor uyanıyoruz, işe zor konsantre oluyoruz. Arı sütü bütün bunları çok daha kolay yapmamıza yardımcı oluyor. Dolayısıyla önemli bir yardımcı. Her gün düzenli tüketmeyi ben yine öneriyorum arı sütünü. Ama çocuklar için daha düşük doz, yetişkinler için daha yüksek formülleri kullanabiliriz. Kronik bir hastalığımız varsa da dediğim gibi bu dozu arttırabiliriz. Günde 1 gram normalde yetişkinlerin arı sütü tüketmesi yeterli. Ya da bu miktarı bala karıştırarak bir tatlı kaşığı arı sütlü hamballı karışım şeklinde uygulayabiliriz. Son olarak iki tane ürünümüz daha var kovanda bahsetmek istediğim. Polen. Polen bitkilerin üreme hücreleri. Buradan bir canlı meydana geliyor. Dolayısıyla besin değeri çok yüksek. Bütün vitamin mineralleri doğal olarak içeriyor. %30 da polen içeriyor. Bunun üzerine arılar kovanda kendi enzimlerini koydukları zaman bu doğal bir fermente gıdaya, arı ekmeğine dönüşüyor. Bunları da vitamin, mineral ve probiyotiktir arı ekmeği. Yani vücutta yararlı bakterilerin gelişimini sağlar. Bunları da beslenmeye dahil edersek vitamin mineral açısından çok önemli destekler, özellikle şu dönemde.
O zaman biz bir kısa reklam arası verelim. Tekrar buradayız.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Peki Ramazan'dayız şu anda, herkes oruç tutuyor. Allah kabul etsin. Bu dönemde nasıl kullanabiliriz? Nasıl önerirsiniz?
Şimdi özellikle propolisi öneriyorum damla formunda, sahurda ve iftarda yemekten 1-2 saat sonra ya da önce, iftarda değil de iftarda sonra, sahurda önce de olabilir. Propolisi beslenmeye dahil etmeyi öneriyorum. Çünkü kan şekerimizin böyle ani yükselmesi ya da düşmesini önlemede kan şekerinin dengeleyici etkisi var. Dolayısıyla oruç tutmamızı kolaylaştırma etkisi var. Aynı zamanda poleni de mesela özellikle sahurda bir yoğurdun içerisine 1-2 kaşık polen, propolis damladan 20 damla, arı sütü ham bal karışımınızdan da bir tatlı kaşığı karıştırıp tüketebilirsiniz. Bu hem gün içerisindeki enerjinizi ve zindeliğinizi koruyacak, hem rahat bir oruç dönemi geçirmenizi sağlayacak. Vücudumuz düşmeden, yorulmadan. Çünkü iftara doğru biliyorsunuz insanların kan şekeri iyice düşebiliyor.
Evet, bir kendimizi böyle bir bitkin hissediyoruz.
Evet, bunu olmadan siz de çalışıyorsunuz mesela.
Hı hı.
Özellikle çalışanlar için çok önemli. Bunları yaşamadan bu dönemi geçirebiliriz.
Evet.
Bir de son olarak hambaldan bahsetmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz bal doğal olarak kristalleşen, yani katılaşan bir gıda. Bu aslında mesela şu elimdeki tamamen donmuş, katılaşmış. Bu aslında tüketici tarafından bazen yanlış algılanıyor. Bala dışarıdan bir şey katılmış, sahte bal, şeker katılmış gibi algılanabiliyor. O nedenle mesela market raflarına gittiğinizde balları böyle cam gibi saydam, geçirgen, berrak görebiliyorsunuz. Ama şunu bilmiyor tüketici. Bal bu halinden o cam gibi sıvı haline dönüştürülürken aşırı ısıtılabiliyor. Mesela süt pastörize edilir mikropları kırmak için. Balda da böyle bir işlem uygulanıyor. 70-80 derecelere 15-20 dakika ısıtılabiliyor bal. Sadece kristal görünümü yok etmek için. Ben ham bal tüketilmesini öneriyorum. Neden derseniz çünkü besin değeri en yüksek bal ham baldır. Bal ısıtıldığı zaman içerisindeki polenleri tutulacak şekilde filtre edildiği zaman besin değerini kaybeder. O yüzden donmuşsa, katılaşmışsa endişelenmeyin. Muhtemelen ham baldır, rahatlıkla tüketebilirsiniz diyorum. Bunu da Ramazan'da beslenmeye dahil etmek doğadaki tek doğal tatlı gıda olarak çok çok önemli.
Peki bir de şöyle bir şey var. Hanımlar bu konuda güzelliklerine, işte güzellik cilt bakımlarına çok önem veriyorlar ve bu süreçte propolis ya da sizin önerebileceğiniz bir şey var mı?
Şimdi şunu öneriyorum zaten. Arı sütü biliyorsunuz kolajen sentezi açısından çok önemli. Her gün düzenli bir tatlı kaşığı arı sütlü hamballı bir karışım tüketebilir hanımlar. Ayrıca propolisi zaten tüketiyoruz. Bir de peeling etkisi var. Yani peeling etkisi derken ciltteki ölü hücreleri arındırıp Taze ve canlı hücre sayısını arttırma etkisi var. Diyelim ki cilt lekeleriniz var. Hamilelik olabilir, güneş nedeniyle olabilir ya da genetik olabilir. Şöyle parmak uçlarınızda birer damla damlatıp, ciltte makyaj olmayacak, cildin temiz olması gerekiyor. Şu şekilde şöyle boyundan yukarıya doğru masajlayarak akşamları uygulayabiliriz. En azından birkaç saat ciltte kalması lazım. Yatabiliriz, sabah yıkayabiliriz. Bu şekilde düzenli kullanıldığında cildinizin daha parlak, daha zinde, daha lekesiz olduğunu göreceksiniz. Bir de arı sütlü ham ballı bir karışımı cildinize maske şeklinde yarım saat çok ince bir tabaka boyundan itibaren yine uygulayarak haftada 2 defa bu şekilde bu kolajenin etkisini ve ham balın da cilde besleyici ve nemlendirici etkisini yaşayabilirsiniz.
Evet, bunu ben de deneyeceğim mutlaka. <laughs> Bir de özellikle kuru ciltler için böyle şeyler gerekiyor nemlendirme açısından falan.
Evet, evet, nemlendirme etkisi çok önemli.
Evet, çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. İnşallah tekrar bekleriz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir programdı.
Çok güzel şeyler öğrendik sizden de. Haftaya cumartesi yine buradayız. Hoşça kalın.